Herkese merhaba, benim okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde basit makineler konu anlatım videosuyla birlikteyiz. İş yapma kolaylığı sağlarlar birinci diyeceğimiz şey. Bunlar iş yapma kolaylığı sağlarlar. İşten veya enerjiden kazanç sağlamazlar basit makineler. Ama zamandan tasarruf sağlayabilirler. Burada basit makinelerde ne dedik? İş yapma kolaylığı sağlar. O zaman burada ya kuvvetten kazanç ya da yoldan kazanç vardır. Hem yoldan hem kuvvetten kazanç aynı anda yapamazsın. Kuvvetten kazanç sağlayabiliyorsan yoldan kaybediyorsundur. Yoldan kazanç sağlıyorsan kuvvetten kaybediyorsundur. Burada sorularda kuvvet kazancı diye bir şey vardır. Kuvvet kazancı. Bu kısaca yük bölü kuvvet ifadesiyle bulunur. Yük dediğimiz P, kuvvet dediğimiz F. Kısaca kuvvet kazancı da bu şekilde bulunur sevgili gençlik. Bunu bulduk. Bunu bulduk. O zaman kuvvet kazancının olup olmadığını nasıl bulacağız diyecek olursanız yük bölü kuvvet büyük ise 1, yani kuvvet kazancı vardır diyoruz. Demek ki bu oran birden büyükse kuvvet kazancından bahsedebiliriz. Hemen ilk basit makinemiz olan kaldıraç ile başlayalım. Kaldıraçlar. Şurada farklı bir renk alayım. Böyle sarı gider sanki buraya. Şimdi bak, eğer burada kaldıraçlarda yük ortada ise ne yapıyorsun? Destek şu tarafta, yük kuvvet bu şekilde bunu dengeliyor. Bunlar dengede bu arada. Yük ortadaysa ne yapıyorsun? Şimdi destek noktasına göre tork alıyorsun. Destek noktasına göre tork. Nasıl? Şimdi P yükü aşağı doğru P değil mi zaten? Şöyle. P çarpı Y eşit olacak. Kuvvete ben ne diyorum? F diyorum. F çarpı tüm uzaklık. X artı Y'dir. Bu benim şuradaki denklemim. Bunu buldum. Bunu buldum. Peki örnek ver diyecek olursanız, bana örnek ver, ben anlamam böyle. Günlük hayatta ne vardır? Şuna benzeyen. Şöyle çizelim. Yeşil rengi alayım. Tabii çizebilirsek. Resim yeteneğim pek iyi değil. Şöyle Hah. Bu bir, bu da ayakları olsun. El arabası. Evet gençlik, bir şeyler oldu, video kendiliğinden kapandı. Allah'tan çok ilerlemeden telefonu gördüm de durdurdum, tekrar yeniden açtım. Ben buraya el arabası çizdim, devam ediyordum, anlattım, bitirdim aslında burayı ama tekrar alacağım çünkü orada video kesilmişti. Hemen devam ediyorum. Günlük hayattaki örnek şuradaki sisteme, yani yükün ortada olması durumuna göre. Bir el arabası, el arabasından sen burada elinle kuvvet uyguluyorsun, taşıyorsun değil mi? Ve yükünü buraya koyuyorsun. Destekli tekerlek zaten. Burada bak kuvvet, yük, destek. Kuvvet, yük, destek sıralaması vardır. Demek ki el arabası şuradakine göre bir örnektir. Gelelim ikincisine. Burada nedir? Yük şu tarafta. Bak yük, kuvvet, destek. Birazdan örneğini vereceğim. Ama bunun formülünü çıkaralım. Ne yapıyorum? Desteğe göre tork alıyorum. P çarpı tüm uzaklık x artı y eşittir F çarpı y'dir değil mi? İşte bu benim buradaki formülüm. Hiç ezberlemene gerek yok. Sadece tork alıyorsun yani. Budur. Peki günlük hayattan bana örnek ver hocam dersen hemen verelim. Kuvvetin ortada olma durumu nedir biliyor musun? Bak şöyle bir şekli var. Yine çizemedim. Cımbız yazalım bari. Cımbızdır. Nasıl? Bak buraya, bak buraya. Sen buraya bir işte kıl koyuyorsun değil mi? Bu benim yükümdür, yük, kıl. Burada sen parmağınla, elinle buraya kuvvet uyguluyorsun. Şurası da benim destek noktam işte. Bak destek, yük, destek, kuvvet, yük. Destek, kuvvet, yük. Bu ilişkiyi elde edebiliyorum. Üçüncüsüne geçelim. Burada yük bu tarafa doğrudur. Kuvvet de bu tarafa doğru itiyor. O zaman bunun formülünü, denklemini yazacak olursam destek noktasına göre tork P çarpı X, F çarpı Y. Kuvvet dediğim şeyler F arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu bu şekilde buldum. Şimdi bu ikisine örnek verdik. Buna vermemek olur mu? Tabii ki olmaz. O zaman örnek diyoruz bu sistemler için. Şöyle biraz kaydırayım ki görünsün. Burada hemen çizelim. Şöyle bir yeşille çizelim. Bu ne? Makas. Bunlara da örnek makas, pense de verilebilir. Bak şu orta noktası benim destek noktam. Keseceğim şey burada cımbızla aynı mantık nedir? Yüktür. Buraya da ben işte yük, kuvvet uyguluyorum. Kuvvet, destek, yük. Kuvvet, destek, yük şeklinde oluyor bu sıralamada. Kaldıraçlar bunlar, sadece destek noktasına göre tork alıyorsun, buluyorsun. Yapacağın başka bir şey yok. Hemen ikinci basit makine olan makaralara geçelim. Makaralar.
Şimdi şöyle makaralarda sabit ve hareketli makara olmak üzere ikiye ayrılır bunlar. Sabit makara, burada ilk göreceğimiz şey bak şuradaki ip aynı. Buna F dersem bu da F olur mu? 1F şöyle kalınca yazalım da 1F 1P'ye eşit mi? Buradaki başlardaki biri niçin yazdın diyecek olursanız. Burada bana bazen H çekilmesini soruyor. Ben bu F'i bu tarafa H çekersem bu da bak katsayısına 1 dediğime H dersem katsayısına 1 dediğime yine H derim. Yani bu da H yükselir. Peki gelelim hareketli makaralara. Değil mi? Hareketli makaralara. Geçmeden önce burada bir şeyi hatırladım. Bana buradaki T ip gerilmesini de sorabilir. Değil mi? T ip gerilmesi o zaman nedir? T eşittir 2F'tir. Değil mi? Şu F ile çekiyor, şu F ile çekiyor. İkisi de 2F toplandı. Bu makara ağırlıksız ise, eğer makaranın ağırlığı varsa, işte makaranın ağırlığına P diyorum. O zaman T dediğim şey 2F artı 1 de makaranın ağırlığını ekleme durumun olacak gibi. Gelelim hareketli makaraya. Bak bu sefer uç yine ben bunu ağırlıksız kabul ediyorum ilk durumda. Şurası F, şurası da F. Benim burada bulmam gereken şey yollarıdır. Yollarıdır. Burada 2F 1P'ye eşit oldu mu? Eğer sen buradaki ipi H kadar yukarı çekersen, bak 2'ye H diyorsan 1'e ne dersin? H bölü 2. Bu o zaman H bölü 2 kadar yükselir. H bölü 2 kadar yükselir. Peki diğer H bölü 2 ne tarafta? O da dönmeye gider. Ötelemeye yarısı, dönmeye yarısı şeklinde. Burada eğer makara ağırlığı varsa, atıyorum şurada işte makara ağırlığım, hangi renkte yazacağımı şaşırdım. 3P olsun. Burada ne olacak? 3P olursa bak 2F eşittir 3P artı P 4P mi? Yani 1F eşittir 2P mi? Sen buradan sakın H olaylarını bulma. Burada sadece yükü kuvveti bulursun. H için ağırlık almayacaksın. O zaman buraya bir not. Birazdan buraya da not yazacağım. Sabit makaralar sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Yükten ve kuvvetten kazanç yok. Yükten ve kuvvetten kazanç yok. Şuraya bir not yazalım. Makara ağırlığı Sadece kuvveti etkiler. Neyi etkilemez? Yolu etkilemez. Bunu büyük yazalım. Bu önemli gençlik. Aman ha, makara ağırlığını katıp da H yüksekliklerini bulmaya çalışmayın. Yemez. Geçelim üçüncü basit makinemize, palangalar. Palangalar bu şekilde birbirlerine bir iple bağlı ve bir kuvvetle çekilmiş. Şurada bilmemiz, tayin etmemiz daha doğrusu gereken ilk şey hangisinin sabit makara, hangisinin hareketli makara olduğunu bulmaktır. Sabit bu şeye bağlanmış. Bak bu da sabit. Bunlar hareketli makaralar değil mi? O zaman ikisinin ayrıldığı noktadan veya çengelden şöyle bir kesit kesiyorum. Burada şimdi bak şu F aynı ip, şurası da F, aynı ip gidiyor devam ediyor, şurası da F devam ediyor, şurası da F, şu da F değil mi? Yani F'ler bu şekilde. Şurası, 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 şurası ve şurası. Kaç tane çizdim? 5F. O zaman burada gözüküyor mu burası? Böyle biraz kaydırayım. 5F dediğim şey P'ye eşit. Bu şekilde buluyorsun. Eğer makara ağırlıkları varsa, işte şu makara 1 olsun, şu makara 2 olsun. O zaman bulacağın şey 5F eşittir P artı makara 1 artı makara 2 ağırlığı dersin ve bu şekilde denklemini yazarsın. Eğer bu şekilde kuvvet aşağıdan değil de yukarıdan aşağı doğru çekilirse ne olur? Yine kuvvetim F, aynı ip gerilmesinde F, burada F, burada F, burası da F. Burada ne ya? Burası da. Türkçeyi düzgün kullanıyoruz gençlik. Bu arada size tavsiyem. Korkmayın, abone istemeyeceğim. Kesinlikle kitap okuyun. Kitap okumak kadar en iyi, en güzel şey başka bir şey yok. Gerçekten kitap okuyun. Özellikle bu virüslü günlerde evde oturmuşsun, sıkıldığın yerde ya niye sıkılasın ki, aç kitap oku. 30, 40, 50 sayfa ne kadar okuyabilirsen kitap oku. Gerçekten bu sizi çok fazla ileriye götürecek. Dünyaya bakış açınızı değiştirecek. Şimdi gelelim soru çözmeye tekrar. Ben buradan bir şöyle çizgi çiziyorum. Kaç tane F etki ediyor bunu? Şu 4 tane F değil mi? O da 1P'ye eşit. Veya makara ağırlığı olursa ne yapıyorsun? P artı M1 artı M2. İşte buna M1, M2 dersen bu şekilde olur. Bunu da bu şekilde gösteriyoruz. Geçelim.
Dişli çarklar ve kasnaklar bir diğer basit makinelerimiz. Burada dişli çarklara bakacak olursak bak bu bu tarafa dönerse bu bununla perçinlenmiş diye bu da bununla bu şekilde dönmez mi? Zıt yönde dönecektir. Ve bunların tur sayıları N1, N2 olursa buna F1, F2 şeklinde de kıyaslanabilir. Bak bu şekilde de gösterilebilir frekansları veya tur sayısı. N1 çarpı yarıçap eşit N2 çarpı yarıçap. İşte veya N1 yerine F1 çarpı R1, F2 çarpı R2 de yazabilirsin. Sık sık bunu yazmayacağım. Bunun aynı olduğunu görmen gerekiyor. Eğer bu şekilde bir iple bağlanmışsa bu bu tarafa dönerken bu da aynı tarafa dönecektir. Tur sayıları N1 R1, N2 R2'dir. Şu şekilde çapraz bağlanmışsa şununla aynıdır aslında. Bu bu şekilde dönerse bak hatırla gör şuraya doğru dönecektir. O zaman N1 R1, N2 R2. Formülümü hatırlıyoruz. Bak bakıyorsan görüyorsan hep aynıdır. Hiçbir şey değişmiyor. Sadece ne tarafa döndüğünü bulman lazım. Bir diğer şey eş merkezli olma durumu. Eş merkezlilik. Eğer eş merkezli de bir kasnaklar varsa şu bu tarafa dönerse bu da bu tarafa döner değil mi? Ve bu iki tur atıyorsa bu da iki tur atar. Bu bir tur atıyorsa bu da bir tur. Yani ikisi de n tur atacak. Niye? Açısal hızları aynı çünkü. O zaman bu şekilde olduğunda bunun söyleyebiliriz. Geçelim. Bir diğeri eğik düzlem. Eğik düzlem şöyle bir sistem var. P cismi bu şekilde dengede tutabilmek için bunu yukarıya doğru F ile çekelim. Bunun aşağıya doğru bir ağırlığı olacak. Değil mi? P. Eğer bunun ağırlığı olacaksa bileşenleri şurası P sin alfa, şurası işte P cos alfa şeklinde. Sürtünme ihmal edildiği için buradaki kosinüs alfa bileşeninin bir işi yok şu an. O zaman burada ne yaparım? P çarpı sinüs alfa eşittir F derim. Peki sinüs alfa ne? Sinüs alfa karşı bölü komşu değil mi? P çarpı karşısı H bölü L eşittir F. O da P çarpı H eşittir F çarpı L. L'yi bu tarafa attım içler dışlar çarpımıyla. Bu ne biliyor musunuz? Bu ortaokuldan beri öğretilen yük çarpı yük yolu, kuvvet çarpı kuvvet yolu ifadesidir şeklinde. Yani P çarpı H, F çarpı L gitmiş olduğu yollar birbirlerine çarpılıp eşitlenir. Gelelim diğeri çıkrık. Çıkrığa bakıyoruz. Burada Şurada böyle bir, bu aslında hani kuyu görmüş müsünüz bilmiyorum ama hayatınızda öyle bir kuyu var ve bunların üstüne çıkrık koyulur. İşte bunun amacı, ben bunu bu şekilde çevirerek bu kovayı kuyunun içine doğru çekerim ve kuyudan su almak için tekrar bu sefer kuvvetimi toplarım. İp toplanır, P yükselir. Yani şu yükselir, ne olur? Su almış olurum. Bu o cisme işe yarayan basit makinelerdir. Günümüzde çok fazla kullanılmaz artık. Kuyu yok çünkü artık. Şebeke suyuyla idare ediyoruz. B burada çok dağıtmadan bunun bulunuş şekli şudur. F çarpı şu döndürülen kolun yarıçapı eşittir P çarpı silindirin yarıçapı şeklindedir. Bunu bu şekilde bulabiliriz. Peki bunu farklı şekilde gösterirler mi? Evet. Şöyle bir halka, şöyle de bir başka halka çizelim. Bu F kuvvetiyle çekilen yarıçapı R büyüklüğünde. Şu küçüğün yarıçapı R şu ve buna bağlı olan P yükü. Aynı şey F çarpı R, P çarpı R. Aslında şu noktaya göre tork almışsın gibi oluyor. Görebiliyorsak. Geçtik. Son basit makinemiz vidalar. Vidalar. Şöyle gerçekten içerinde en iyi çizdiğim vida galiba burada. Şöyle bir F kuvvetiyle ben bu vidayı döndürüyorum ve içeriye giriyor değil mi? Tahta zemine vidayı geçiriyorum. Burada her bir bölme bir vida adımıdır ve buradaki cisme tahta zeminden kaynaklı bir zıt engelleyici kuvvet oluşacak. P ile gösterdim. Burada eğer şuraya yazmışım, o zaman şuraya gelelim. N tur dönerse diyorsa burada bana yol soruyordur. H eşittir gitmiş olduğu, batmış olduğu H yolu N çarpı A'dır. Bu nedir peki? Bu nedir biliyor musun? H dediğimiz gittiği yol, N dediğimiz tur, A dediğimiz vida sayısı. Tek tek yazmaya gerek yok. Açıklamış olduk. Eğer kuvvet ifadesini sorarsa <clears throat> kuvvet ifadesi F çarpı R eşit P çarpı A bağıntısı ile bulunur kısaca. Bu da bu şekilde söylenebilir. Evet, basit makineler konu anlatımı bu kadar. Bundan sonra hemen soru çözüm videosunu izleyin. O şekilde siz de pekişsin basit makineler. Çok zorlayıcı sorular sormadım. Her konudan, her basit makineden sorular hazırlamaya çalıştım. O videoyu da izlemeyi unutmayın diyerek hepinize iyi dersler diliyorum. Görüşürüz.